Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Euro 2016 heyecanına çok kısa bir süre kaldı. Hepimizin tabi tüm kalbi milli takımımızla birlikte olacak. Bu heyecan başlamak üzere ama ben dedim ki bu heyecanı biz şimdiden PlayStation 4'te Pro Evolution Soccer 16'da başlatalım bir Euro 2016 yaparak. Arkadaşlar 5'er dakikalık maç süreleri yapacağım ve Superstar'da oynayacağım. Bildiğiniz gibi en zor seviye Superstar. Bu seviyede oynayacağım milli takımımızla birlikte. Şimdi hemen önce şunu seçeyim. PES'in, Pro Evolution Soccer'ın bildiğiniz gibi lisansı yoktu. Ve böylece bu yüzden milli takımımızda da oyuncular yoktu. İşte kafadan sallama ettiğim oyuncular ama Euro 2016'nın lisansı olduğu için tüm Türkiye milli takımı normal şekilde lisanslı oyuncularla gördüğünüz gibi. Ve işte hemen hemen Fatih Terim'in seçtiği kadro diyelim. Hemen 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 aynı kadroyu buraya yansıtmışlar. Gördüğünüz gibi işte 3.5 yıldız var milli takımımızda. Hemen isterseniz seçelim ve başlayalım. Gruplarda takım gruplamaları yeniden düzenlenebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı grup. Yani gruplar değişmeden, tabi şu an ben istersem rastgele yapabilirim. Gördüğünüz gibi dikdörtgen işte kare tuşuyla rastgele yapabilirim ama ben aynen olduğu gruplarla oynamak istiyorum. Yine D grubundayız. Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, İspanya ve Türkiye olarak başlayacağız. Ortaklaşa maç mı? Bu ne? Acaba online oynamak mı? Eğer online oynamaksa bunu açalım. Etkinleştirilirse maç öncesi katılımcı sayısı seçilebilecek ve çok oyunculu ortaklaşa maç yapabileceksiniz. Aha. Rakibin başkası olacak. Evet, açalım bunu. Açalım bakalım. Yani başka rastgele birisi de çıkarsa çıksın karşımıza, onunla oynayalım. Ve işte Euro 2016 Fransa heyecanını biz başlatıyoruz arkadaşlar. Ayrıca bildiğiniz gibi PES bir isim değişikliği de yaptı. PES 2016 Euro 2016 aynı zamanda oldu. Normalde bu tarz turnuvalara ayrı oyunlar çıkıyor. PES bunun lisansında olduğu için oyunun ismini değiştirdi. Şimdi hemen biz normal bir kadro seçimi yapalım. Şimdi Şöyle kalabalık bir orta sahayla. Bunu ben seviyorum. Şimdi tercih yok. Yeteneğe göre diyelim. Onun dışında neler var bakalım. Şimdi kaleye Mert Günok koymuş. Volkan Babacan'da 71 var. Mert Günok 72. Ozan Tufan, Serdar Aziz, Ersan Gülüm, Hakan Balta var. Selçuk, Mehmet Topal, Arda, Gökhan Turan, Volkan Şen ve Burak var. Onun dışında Umut Bulut var. Mevlüt Erdinç var. 75 ile oynayanlar. Mehmet Ekici, Hakan Çalhanoğlu 79. Şu Gökhan Töre'nin yerine koyarsam 79 ile ama hayır, o da 74 ile oynuyor. Tamam. Bu kadroyla oynayacağım arkadaşlar maçlarımızı. Hemen isterseniz ilk maçımızı yapalım. Hırvatistan maçıyla başlayalım. Sonraki maça git. Maça antrenör olarak git. Bu seçenek de var. Biz maçı normal oynayacağız. Aha, iç saha, iç saha. Yok, biz iç sahayız. Ve başlama vuruşuyla başlayacağız. Şöyle bakalım, oyun planımız aynı. Ya çok oyuncu modu yok herhalde. Tam anlayamadım. Nedense bir çoklu oyuncu seçmedi. Ama başka bir kişinin de aynı anda benimle beraber aynı anda turnuvaya girmesi lazım. Aynı anda Hırvatistan Türkiye maçını yapması lazım. Bu da biraz zor. Ama bu PES'te arkadaşlar online maç da yapacağım. Onu da sizlere göstereceğim.
Opening game, a continent's Europe's Football Festival about to be set free in France.
Şöyle çok kısa ilk maç olduğu için grafiklere bir bakalım. Nasıl yapmışlar bir bakalım. Sonra diğer maçlarda bu giriş bölümünü atlatırız.
Euro 2016 is upon us.
İşte Arda. Şu PES'e de bir Türkçe spiker yapmadılar ya yıllardan beri.
It all begins, the opening fixture of the group stages, the first chapter the final.
Respect ve işte Euro 2016 heyecanı Hırvatistan maçıyla başlıyor arkadaşlar.
Supporters on all four sides rise
Ya hep ya hiç diye bir pankart vardı dikkat ettiyseniz. Başka daha Türkçe pankartlar var Pro Evolution Soccer'de. Zaten sadece Galatasaray var normal oyunda. Evet, milli marşlar okunuyor. Şimdi bunları dediğim gibi arkadaşlar sadece ilk maçımız olduğu için atlatmak istemiyorum. İzleyelim. Hırvatistan Sırna. Evet, bakalım Euro 2008 gibi mi olacak? Dediğim gibi Superstar'da oynayacağım arkadaşlar.
So the two starting lineups.
<sighs> Hadi bakalım. Maç başlasın. Tabi yenilebilirim. Fark da yiyebilirim. Hatta gruptan da çıkamayabilirim. Ama olsun. Sorun değil. Çünkü zaten hani şimdi bir zorluk derecesinde belki işte çok çok zorlansak belki bir zorluk derecesi düşürürüz. Aslında Süperstar'la kazanıyorum. Büyük takımlar aldığımda işte Barcelona, Bayern Münih falan aldığımda kazanıyorum da şimdi Türk milli takımıyla hiç Süperstar'da oynamadım. Neyse başlayalım ve düdük çaldı ve maç başladı. Evet. Mehmet Topal. Sağ kanatta Gökhan Töre.
Games of this nature, he will make the difference.
Şimdi Gökhan. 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 İyi paslaşmalar.
Mario Mandzukic could impact on this. He won't delight us with his skills or show blinding pace, but he will impress with his technique.
Arda'ya gelmedi top. Şimdi sol kanattan topu kontrol ediyor Hırvatlar.
Yes, that's what I think too. It's going to be all about how he plays out here.
Orada bir boşluk. Aman aman tehlikeli geldiler. Durdurmamız lazım.
Mandzukic.
Aman haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Çok güzel. Şimdi Arda. Arda al topu. Arda. Önünde bir boşluk var. Arda. Arda. Bir ara topu. Düşüncesi Burak Yılmaz'a geçmedi.
Perisic.
Evet, oyuncularımız pek koşamıyor nedense.
Kovacic.
Arda bile yani bu kadar az koşuyorsa pek kondisyon yok oyuncularımızda.
Corluka. Schöne. Corner now play. It can only get better, this. We haven't seen a shot yet, and I'm hoping that when we do, it'll spark a whole series of them because it needs livening up. And it's Rakitic. Tries the through ball.
Top çevirdiler orada Hırvatlar.
Rakitic looking to run onto it. A chance to get in.
Hadi ya. İşte Türkiye Türkiye sloganını duyabilirsiniz arkadaşlar.
Chance corner.
Bunlar zaten hep vardı PES'te. Şimdi şu arkadaş şurada boşta kaldı.
Rakitic plays it short.
Çok iyi Gökhan Töre. Çok iyi taç olsun.
Throw in.
Çok güzel. Gökhan.
Selçuk.
Gökhan. Haydi çıkalım şimdi Selçuk. Selçuk'la.
Burak Yilmaz.
Burak. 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 Gör Arda'yı. Gör Arda'yı. Çok güzel. Aman aman aman. Hadi Gökhan Töre.
Kovacic.
Olmadı.
Half an hour played now. Perisic. Looking up to see who wants it.
Teresic. Mehmet Topal orada faul yaptı.
Great ball, that's a foul.
Topu almak istemedim ama her neyse. Topu almasam avantaja bırakacaktı.
Modric. And it's Mandzukic. Mandzukic Plays a clever pass.
Hakan.
Heading towards half-time, still scoreless.
Şimdi Volkan Şen. Volkan. Volkan Şen. Uzun bir top Burak Yılmaz'a.
Spoon forward.
Burak! Burak!
It's
Hayır Burak Yılmaz! Kaleci! Kaleci. İlk defa geldik kaleye.
brilliant effort. No way through.
Kanatlarımız pek işlemiyor. Acaba taktik mi değiştirsem? Şimdi Gökhan. Gökhan! Gökhan! Atamadı orada ara pasını. Hadi gir araya, al topu yine Gökhan.
Rakitic. Schöne.
Evet, 45 artı 0.
Half-time whistle goes.
Evet arkadaşlar, ben bir taktik değişikliği yapacağım.
On the first half.
Çünkü genellikle bu oyunda kanatları kullanan bir oyuncuyum.
I think there's been a very impressive defence. Broken down and
Gördüğünüz gibi zaten %35'i %65 top kullanımı.
extremely well. After 45 minutes, it is still goalless. A change perhaps after half-time.
Taktik değişikliğine gideceğim. Şimdi şu hazır taktikler neredeydi? Dizilişi değiştir. Şimdi şöyle kalabalık orta saha dedik ama yok, bu olmaz, bu da olmaz. Şu 3 santraforla da olmaz. Şuna geçip biraz daha şöyle bir orta sahibi tutalım. Bu da hiç kanat oyunu değil ama ya. Şimdi 3 forvet, 3 forvet de istemiyorum. Ama 5-3-2, 5-3-2 de olmaz ya. Biz en iyisi şöyle manuel olarak Gökhan'ı biraz şöyle alalım. Mehmet Topal'ı hafif şöyle itelim. Selçuk'u biraz şöyle itelim. Volkan Şen'i de biraz böyle itelim. Şöyle Burak biraz yalnız kaldı. Arda'yı da hafif Burak'a yaklaştıralım. Şimdilik oyuncu değişikliği yapmadan ikinci yarıya başlayalım sayın seyirciler. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı.
Here we go again then. No score in the first half. Who's ready to go for it now?
Cenk yok ya bu kadroda.
Perisic.
Cenk'i koymamışlar.
Modric. Perisic.
Hadi orada bir basın, bir basın.
Rakitic.
Basın, çok güzel.
Well to intervene and dispel the growing danger.
Bastı. Topu aldık. Şimdi Arda. Arda kaybetme, kaybetme.
Kovacic. Schöne hurtles into the tackle.
Evet, süperstar zorluk.
Yep, referee's given it.
Yani milli takımımız için pek uygun değil arkadaşlar. Bu maçtan sonra zorluğu bir kademe düşüreceğim.
0-0 still. It's a game that needs a bit of life injected.
Steered out wide.
Şimdi ortayı yaptırmamamız lazım.
Played out wide. Rakitic.
Çok güzel ama yanlış yere pasımızı attık. Tabii onlar da bizim kaleye hiç gelemedi. Biz de gidemedik ama
Big chance.
kaleye gelemediler dediğimiz anda kaleye tam geliyor gibi oldular.
An attacking perspective.
Yine gelemediler Allah'tan. Arda şimdi topu açtı sağ kanada doğru.
Well, I think it's reflective of what we've seen so far.
Gökhan Töre. Gökhan taca çıktı.
Neither side has produced that many efforts at goal simply because respective defences have been strong.
Taca çıktın Gökhan.
Perisic. Modric. Turkey haven't made a substitution.
Evet. Orada hakem avantaja bıraktı.
Modric.
Top çeviriyor Hırvatlar.
Rakitic. Now it's
Şimdi beraberlikle başlamamız kötü. Sonra İspanya'yı yenebilecek miyiz?
Rakitic!
Aman aman aman. Rakitic'le tehlikeli geldi Hırvatlar.
Oh, that was close.
Neyse ki kaleci Mert topu çıkarmayı başardı. Yine mi paslaşarak kullanacaklar?
And it's been taken short.
Lan. Çok güzel Arda kaptırdı yine Rakitic'e.
It's a loose ball.
Hadi Volkan çıkar. Çıkaramadı Volkan Şen. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım. Dakika 75 oldu. Arkadaşlar. Şimdi Volkan Şen'in yerine aha Caner var. Caner'i ileride oynatırsam iyi oynar. Sadece bekte oynamasa da. Ya da şöyle bir bekte ne kadar oynuyor? Bekte de 70 ile. Şöyle bir Hakan Çalhanoğlu'nu da belki şey veririz. Umut Bulut'un yerine de Burak'ın yerine de Olcan var. Hadi bir defa Umut'u deneyelim bakalım. Belki oyunda iyidir.
Vida. Modric. And it's
Aman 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 aman. Kaleci Mert Günok çıktı ve topu aldı. Sol kanada doğru oyunu hareketlendirdi. Nereye Mert? Nereye?
Rakitic.
Bizim oyuncu değişiklikleri olana kadar da maç bitecek. Gerçi çok az süre koydum 75 dakikaya ama aman tehlikeli geldiler. Çok tehlikeliydi. Neyse ki top out'a gitti.
Well, how close can you get? That must
Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yaptık.
Turkey get it
Haydi sağ kanada doğru. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Belki orada iyi bir orta.
well down the right, but he's left himself in need of support.
Taç bizim mi? Bizim olması lazım. Evet. Haydi belki iyi bir orta gol getirir. Haydi. Haydi gol mü geliyor? Olmadı. Olmadı. Kafayı orada Caner Erkin yükseldi ama vuramadı.
It's gone for a throw-in.
Taç bir kez daha bizim. Haydi belki bu kez olur. Haydi Caner. İçeriye orta. Kafa gol! 90. dakikada gelen gol. Hakan Çalhanoğlu. Ve gol. Hırvatları bir kez daha son saniyede yıkıyoruz sayın seyirciler. Bir kez daha son saniye golü.
I just thought he wanted that more than
Aha, bu adamların yüzlerine aynısını yapmışlar ya.
there. Gave everything he had.
Hem Caner'in hem Hakan'ın. Evet işte sayın seyirciler, bir kez daha pozisyonun tekrarı. Caner ortaladı ve Hakan oyuna giren iki isim. Biri asist, biri gol. Çok güzel bir değişiklik oldu bu. Haydi dakika 90.
Turkey take the lead. Now it's
Ve maç bitti sayın seyirciler.
time is up, and there goes the whistle.
Ve maç bitiyor.
Turkey, ideal start.
Maçla son düdük. Türkiye 1, Hırvatistan 0.
3 points on day one. Goes well.
İşte oyuncularımızın sevinç gösterisi.
No reflections here, Jim.
Galibiyetle başlıyoruz arkadaşlar.
Ideally, any new campaign needs a start the board.
PlayStation 4'te galibiyetle başladık. İnşallah gerçekte de galibiyetle başlarız.
Everything required, just a good solid.
Sadece 1-2 gün kaldı. İşte %33'e %67 topa sahip olma ama biz çok ortada bir maçtı. Şöyle maçın yıldızı Hakan Balta. Aha. Maçın yıldızı neden Hakan Balta oldu ya? 6 puan almış. Biraz takım halinde kötüydük. Orada birkaç müdahale yaptı. Zaten Hırvatlar hep <clears throat> sağ kanattan geldiler. Biraz onları iyi durdurdu. Evet arkadaşlar ve bunlar da diğer skorlar. Fransa 2-0 kazanmış Romanya'ya karşı. İngilizler kazanmışlar. Almanya 1, Ukrayna 0. İspanya 4-0 ile geçmiş Çek Cumhuriyeti'ni. Belçika 3, İtalya 0. Sürpriz. Bu da bir sürpriz. İlerleyelim. Ve grupta tabi avarajla ikinci sıradayız. İspanya'nın gerisinde. Hırvatlar ve Çekler mağlubiyetle başladılar. Şimdi tabi İspanya ikinci maçı biz kimle oynuyoruz ya? İkinci maçı demek ki İspanya ile oynuyoruz. Ama şöyle genel ayarlardan arkadaşlar Süperstar'ı en iyi oyuncuya düşüreceğim. Çünkü biraz zor oldu. Bizim milli takımımızla Süperstar'da oynamak biraz zor şimdi. Kabul edelim, kaydedelim ve ikinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Beni takipte kalmayı unutmayın.